Onur atmadı bana. Diğeri attı. Klandan attınız değil mi onu?
Tabii ki de. Sen
Attılar.
Sen beni vuramadın.
klan
Başladık ha.
Onur klan maçında ses çıkarma.
Ya Sedat senin sözlerini unuttuk ya.
Dayı hep dov atıyoruz ya.
Şunlara bir kay.
Söveyim mi?
<laughs> Yok şimdi biraz öl de ondan sonra. Hemen direkt dalma öyle.
Zaten bayağıdır oynayamıyorum.
Oyna biraz öl ondan sonra. Ramazan arkandayım. Ramazan koş.
Girmeyelim.
Senin orospu çocuğu ya.
<laughs> Aa,
A'ya gelin, A'ya gel.
Tam kafadan.
Vallahi atıyor. Ay öldü.
Kafa avcısı.
Ali dayı.
Ne çöpü ya,
Ali dayı.
Yemin ediyorum adamı vücuttan tecavüz ettim bak.
bıraksana ya. <laughs> Avını götürün rahat olun.
Vücuttan tecavüz. Allah. Delik deşik süzgece döndü adam.
<laughs> Ne olduğunu anlamadım adam. A çöp mü? Lan ne çöpü? Burası olsun diyor. Dur çöpe bomba attım dur. Lan bu ne C5 elimde lan? Tüh. Çöp
Ya fazla kes ya.
var ha.
Ali dayı izliyor.
Davar gibi gidiyor adam, ne izliyor? Sen bot mu izliyor?
Ali dayı ben de şey yapacağım. Netini kes iki tane. Kasıyor biraz, oynayamıyorum.
Sedat abi senin sponsorun var mı?
Efendim?
Al.
Senin sponsorun var mı?
Ne olarak?
Ya oyun için.
Point'te mi?
Hı hı.
Hı hı.
Ezik. <laughs>
Ha.
Ya bu C5'i kim benim elime verdi?
Bizim klana bir tane internet kafe sponsoru var.
Peki.
Öyle Albay falan oyundan aldım.
Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Vay anasını orospu çocuğu seni.
Aile
Kazı.
Lan A çöpteler. A çöp iki kişi. A çöp iki kişi daldı. Bir de A kurulunda.
kapı çalıyor galiba. A'da A'da.
A A'nın kapısını çalıyorlar lan.
Çüş lan.
Aa vallahi kapı çalıyor.
Al da al. Arkanda da.
Kapı çalıyor.
Tamam git al git. Git kapıyı aç.
Ya sakin ol lan. Kapıda çalana dalar şimdi.
Dur ben bakıp da geleyim.
Şu A çöptekilerine bir bomba atın da neşem yerine gelsin ya. A çöpe nerede bomba atın? Pencereyi tara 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 çöpü tarayın. Pencereyi tara tara.
La bir çık, ben ne diyorum niye?
Hadi abi o ne?
Ayıp ediyorsun. Lan lan bu nereden çıktı?
Aa. Sağda gel.
Kulüpte. Kulüptekiler öldü mü?
Ha oradadır ha.
Ha?
Sağda, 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 sağda.
Ne?
Helal.
Ölecekti ya.
Yavşak ne vurdu lan?
Dayı geçip gidiyor adam.
Sen de geçip gittin bu.
Aynen.
Ramazan arkanda.
Abi göğsü var ya, ben normal oyunda mahvettim. Şimdi ne oldu?
Ramazan. Ağzını
Ya la evet gel.
Tamam ben de bomba. Aa kurdular. Kurdum. Ha kurdum.
Oğlum bu nasıl bir şeydi? Kur kur B'de adam.
Kulüpte. Ha yok kulüpte bizim adam var. B'de adam.
Bomba kuruldu.
Direkt tek atıyor ha. Ramazan gösterme. Arka atladı.
Nerede abi?
Aşağı atladı Emre aşağı atladı.
Oy.
Ya Ramazan!
Ne yapayım, canlı yoktu, bir tane sıktım kaçtım zaten.
Aa. Hmm.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tam kafadan.
Ali oyalayın ben çöpe bomba atayım dur.
Ya bu nasıl bir göz konuşmadır ya? Arkada biri. Ali de dikkat et, kapından gelebilir. Balkonuna bak. Geldi bile.
Salak ya. <laughs>
Ananas.
La adam yanıma gelmiş, görmedim bile.
Tam botsun da bunu bize niye söylüyorsun?
Tüh. İçim yandı ya.
Yalnız.
Kaç round var abi?
Son. Ama alamazlar.
Dayı dayı. Dayı bir tane ağaç çöpte pusuyordur. Kesin bak, her zaman orada pusuyor kar gibi. Ağaç çöpe dikkat et. İçeride yoksa ağaç çöptedir, tamam mı? Bak camı kırdı dayı, camı kırdı.
Evde evde.
A'ya kuruyorum.
Evde, ev.
A gördü ben.
Dayı topukla orada.
Aa adam.
Dayı geldi bak.
Dayı kaç, dayı kaç.
Sağda. Kapıya bak, kapıya da sordu, kapıya bak.
Bir tane canı az ama ha. Çok ucuz sıktım.
Dayı sakin ol, tamam kaç şimdi. Öldü adam. Sakin ol dayı.
Geldi.
Önde.
Arkanda arkanda.
Oha.
Ay.
Dayı açmış, dayı açmış.
Dayı kapı onu. Yalnız hala mermi değiştirmemekte direniyordu ya.
<laughs> Niye ses yapıyor?
Ayıbı bak ayıbı.
Balkona bak. Allah'a emanet oynuyor.
Zaten video da açık da o dayı var ya, şov yapacağım dayıya.
Dayı açtım video.
Hadi dayı.
Kur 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 kur.
Sus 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 sus.
Çöpten geliyor, çöpten.
Videoyu açtım.
Hadi lan bir kurursam.
Çöpte.
Çöp gel gel.
Bomba kuruldu.
Helal.
Yetişiyor mu süre?
Dur dur sus. Sus hele. Geldi.
Dayı sis var mı?
Oha! Al sana video. Bot. Nazar ettiniz ya.
Allah nazar etti.
Bot ya.
Bala mala vuruyorduk ne güzel ya.
Vallahi bot.
Tüh üstüne tüh.
Hile bile kurtarmıyor.
Bomba imha edildi.
Ben bu karakterden var ya öyle bir kızıyorum, öyle bir kızıyorum.
Hile bile kurtarmıyor.
Görev başarısız.
Hile bile kurtarmadı bot ya. Hadi A basalım ha. A. Ramazan.
Evet.
Sana bir atlarım A'dan.
Yer yok ya şimdi.
A'dan.
Arka. Arka vur. Ya bot ya. Sen daldın ben de dalayım dedim oldu.
Bu adam hack. Abi A dedim. Ya Vedat abi.
Ha gel.
Oğlum yazı Berat yazı yazıyorum valla.
<laughs> Ağzını açtı.
Hadi seni siktir et.
B konser Efe yazıyor ya.
Hüseyin. Hadi Emrah da arkaya bakıyor.
Ha seni siktir et ne demek ya? O ne biçim iş? Arka. Ha bizim adam. Aa içeri bak şey sinip yapıyor.
Hadi be, boş ver diyorum, anladın mı?
Tam kafadan.
Benim bahanem var.
Bir yerinde bir tanesi zıpladı.
Bot.
Oy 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 oy.
Ulan bak hele ay namusa he ya.
Evet.
Koru ay koru.
Ben
Bomba kuruldu.
Bot vuramadı adamı.
onu vuramadı.
Emrah izliyor musun sen ne yapıyorsun?
Ne?
Ayı nasıl arıyor bak. Emrah izliyor, Emrah bak bak izliyor.
<laughs> Bot dayı.
Ulan.
Ortada ikisi de.
Vedat abi geçti bak. Tam geçti. Vur vur vur. Kapıdan girdi Vedat abi. Oo.
Bot ya. <laughs> Şuna bak ya.
<laughs>
<laughs> Bot adamı bıçakladı ya.
Çek çek. Oğlum çekme lan. Çok kötü kardeşim, çekme lan. Çekme.
Kırmızı takım.